Merhaba herkese, ben Ece. Česko Turecko Çek Türk'ün Türk kurucu ortağıyım. Eşim Milan'la birlikte iki bin on üç yılında Česko Turecko Çek Türk'ü Prag'da kurduk ve çok kısaca ne olduğundan bahsetmem gerekirse adı üzerinde zaten Çekya ve Türkiye'yi birbirine bağlamak üzere kurduğumuz, çeşitli danışmanlıklar verdiğimiz bir firma. Ben şu anda temel olarak Çekya'da okumak isteyen Türk öğrencilere eğitim danışmanlığı veriyorum. Eşim de temel olarak şu anda Türkiye'de sağlık hizmetleri almak isteyen Çek hastaları Türkiye'ye gönderiyor. Yani sağlık turizmi yapıyor. Bunun dışında tabii ki çeviriler, oturum izni, vize, sigorta, turizm gibi aslında aklınıza gelebilecek birçok alanda sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bugünkü konumuz aslında videonun başlığından da anlayacağınız üzere Çekya'da neredeyse on senedir yaşamakta olan biri olarak iki bin on üç yılından beri bakış açımda oluşan bir takım değişikliklerden bahsedeceğim. Bunun için de size on yılı neredeyse bulduğu için on tane madde hazırladım. Gelin birinci maddeyle başlayalım. Çekya denince zaten akla ilk olarak sakinlik, dinginlik ve huzur geliyor. En azından benim aklıma bu şekilde geliyor. Özellikle de seneler boyunca İstanbul'da yaşamış, doğmuş, büyümüş, o kaosun içinde yetişmiş biri olarak Çekya'ya, başkenti Prag'a bile gelseniz çok büyük bir sakinlik ve huzur sizi karşılayacak. Hatta biz hala on senedir her havaalanına indiğimizde, Türkiye'den Prag'a döndüğümüzde Milan'da bu insanlar nerede? Neden bu kadar sessiz? Ne oluyor falan diyoruz. Oraya gittiğimizde de İstanbul'a tam tersi bu kaosta insanlar ne yapıyor <laughs> diye düşünüyoruz. Özellikle de havaalanları biliyorsunuz kaotik olduğu için belki de o ilk karşılama bizim için biraz şok edici olabiliyor. Bunlar tabii yaşamın her alanına yansımış. Yani trafikte çok daha sakin, korna sesi duyamazsınız. Yayalara zaten hep yol verilir. Trafikte bir çatışma, kavga vesaire. Şu ana kadar belki bir kere rastladım. O da korna çaldı ve arabadan inip bir şey söyledi. O kadar yani. Dolayısıyla bende oluşan değişiklik genel olarak o İstanbul'daki koşturmadan ve gerginlikten sonra burada gevşemek, hayata daha yavaş, sakin bakmak, güzel bakmak oldu. Bu anlamda bana Çekya aslında çok iyi geliyor diyebilirim. E yine Çekya denince bence akla gelen bir başka madde de kaliteli bir yaşam. Hobilere zaman ayırma, aileye, sevdiklerine, programlarına, kendine zaman ayırabilme. Çünkü Türkiye'de, özellikle de İstanbul'u ben tabii bildiğim için İstanbul'da kıyaslayabiliyorum. Bunlara çok fazla fırsat kalmıyor. Çekya'da aslında şu şekilde özetleyebilirim. İşlerini bitiriyorlar belli bir saatte, dört ya da beş. Hiçbir zaman neredeyse mesaiye kalmıyorlar. Ben çok çok az duyuyorum yani çevremde. Çok ekstrem bir şey olması gerekiyor. E, sonrasında da kendi hayatlarına bakıyorlar, hobilerine bakıyorlar. Spor tabii ki çok yapıyorlar. Dolayısıyla burada insanlar kendilerine yatırım yapıyor. İşten sonra çok fazla vakitleri olduğu için güzel bir yaşantıları var. Ben de burada mesela Milan'la birlikte spora yöneldim, kamp hayatına yöneldim. Kamp tatilleri, doğa, işte insanın bir takım hobilerinin olması, kültürel aktivitelere daha sık katılabilmesi, her şeyin erişilebilir olması Bunlar bana da çok şey kattı. Hem kültürel anlamda hem kendimle zaman geçirebildiğim için. Özetle <laughs> Çeklerin sinirleri alınmış gibi olduğu için bu size de yansıyor. Üçüncü madde tabii ki Çekya denince yine özgürlük ve rahatlık. Ben bunu her anlamda her zaman hissediyorum. Hem seslerini çıkarabiliyorlar, işte protestolarını rahatça düzenleyebiliyorlar polisin herhangi bir baskısı ve şiddeti olmadan. Bu çok önemli bence. Bir kadın olarak da günün her saati her yerde yürüyebilmek, rahat edebilmek, istediğini istediğin yerde giyebilmek. Yani Türkiye'de de giyebilirsin ama bakarlar mı, laf atarlar mı, daha mı çok taciz edilirim, bir şey olur mu falan diye bunları düşünmek zorunda kalıyorsunuz yani maalesef. Buranın belki tehlikeli yeri var mı diye soruyorsunuz. Bence yok ama e, Hlavní nádraží yani Prag ana tren istasyonu biraz böyle evsizlerin olduğu bir yer. Ben evsizlerden de ilk geldiğimde korkuyordum ama daha sonra kendilerine bile hayırları olmadığını, ayağa kalkacak mecalleri bile olmadığını gördükten sonra hiçbir korkum kalmadı. Ama bu Hlavní nádraží'de o evsizlerin toplandığı, dolayısıyla çokça polisin de olduğu aslında, sivil polislerin de dahil, e, olduğu yerde bile gecenin bir vakti işte kurs çıkışında yürürken karanlıkta vesaire hiçbir şekilde tedirgin olmuyordum ve hala da olmam. Bir, hatta Çekya'ya gelecek bütün öğrenciler için de aynı şeyi söylüyoruz. Çok güvenli bir şehir. Yani tabii ki her yerde her şey başınıza gelebilir ama burada en azından çok fazla düşünmüyorsunuz ve bu da insana yine bir rahatlık, bir huzur getiriyor. Ayrıca Çekya'da böyle işte Maganda, Apache falan gibi kavramlar yok. Hatta Milan'a bile açıklamakta, yani Milan o kadar Türkiye'yi bilen, tanıyan, yaşamış biri. Türkiye'ye gelip uzun uzun kalan biri, ona bile ben Maganda ve Apache gibi tabirleri çok zor açıklayabiliyorum. Ya sapık <laughs> gibi mesela. Dolayısıyla burada onlar da yok. Çok daha fazla rahat ediyorsunuz. E, tabii ki her ülkede yine vardır bu tür şeyler ama bizdeki gibi alenen ya da işte ceza almayacaklarını bile bile kendilerine güvenerek yapamadıklarını biliyorsunuz. E, mahalle baskısı da yok burada. Kimse kimseye karışmıyor. Ay komşu ne der, etraf ne der, arkadaş ne der falan. Tamamen kendinize göre yaşıyorsunuz. Kendinizi düşünüyorsunuz. Kendi mutluluğunuzu, ailenizi, yakın çevrenizi en fazla düşünüyorsunuz. Buradan da bence dördüncü maddeye atlayabiliriz. Zaten dediğim gibi herkes kendi küçük çevresinde, küçük balonunun içinde, baloncuğunun içinde yaşıyor. Herkes kendi problemlerini çözüyor, kendi mutluluğunu kendi kendine ve küçük çevresiyle yaşıyor. Yani küçük aileler, küçük gruplar. Bunlara da alıştım mesela ben buraya geldikten sonra. Belki de bazen bazı şeyleri daha küçük grupla daha yoğun yaşamak da güzel olabilir diye bakmaya başladım. Onların bakış açısından da bakmaya başladım. Dolayısıyla bana artık bunlar garip gelmiyor. Mesela Milan'ın sadece çekirdek ailesiyle görüşüyor olması, kuzenleriyle bile görüşmüyor olması ve çoğu çeki bu şekilde duyuyorum. Yani aile denince çekirdek aile geliyor genelde akla. Hadi anneanne, dedeler, babaanneler olabilir. Buna da ben alıştım. Yani onlar da onun eksikliğini çekmiyorlar. Küçük düğünlere alıştım. Küçük doğum günü kutlamalarına alıştım. Bunları artık garipsememeye başladım. Mesela yirmi kişilik bir düğün Çekya'da çok normal. Bizde yani iki yüz kişiden aşağı çok nadirdir belki. Ben bu küçük grup ve aile demişken de genelde aslında yaşlıları çok görüyorum. Hep köpekleri var. Yani kendileri zor yürüyor ama köpeklere bakıyorlar. Çok güzel bir şey aslında.
Onlara bu yalnızlıklarında dost oluyor diye düşünüyorum. Köpekler demişken de kimsenin köpeğini ve bebeğini böyle sevmemek, dokunmamak çok önemli burada. Ona çok dikkat ediyorlar. Evet, Leon'a da, yani bizim çocuğumuza da Çekler çokça hani laf atıyor, böyle tatlı tatlı bir şeyler söylüyorlar. Ama o kadar sınırlarını çok iyi biliyorlar. Ben ona da alıştım. Dolayısıyla kendim de burada bir bebek ya da köpek sevecek olursam ona göre hani sınırlara dikkat ederek yapmaya çalışıyorum. Çünkü Türkiye'de hiç tanımadığınız birinin çocuğunuzun yanağından makas alması bana şu an daha tuhaf geliyor. Gelelim iş hayatına, beşinci maddeye. İş hayatında hırsların olmadığı, çok daha yine sakin olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla ben de biraz kendimi sorguladım. İş hayatında mesela o kadar çok insan tanıyorum ki burada Çeklerden. E, yüksek bir pozisyona geçirilecekken bile bunu elinin tersiyle reddedip olduğu yerde kalmayı, bildiği işi yapmayı, hatta ömür boyu bile aynı pozisyona devam etmeyi tercih edenleri gördüm. Çok fazla para hırsları yok. Çekya'da gördüğüm Vietnamlarda daha çok para hırsı var. Türkler gibi aslında biraz. Hani daha fazla çalışayım, hafta sonu da çalışayım, işte akşam da dükkanımı açık tutayım, bayramlarda da çalışayım ki daha çok para kazanayım, daha güzel arabalar, evler satın alayım, markalar işte la hayatımı geçireyim gibi daha hırsları olduğunu gördüm. Tabii ki kişisel bir şey, değişebilir kişiden kişiye ama genel olarak bu hırslardan arındıklarını bir şekilde gördüm. Hayat aslında işte yükselmekten ibaret değil belki ya da sadece paradan ibaret değil. Bunları da yavaş yavaş sindiriyorum <laughs> diyebilirim bir girişimci bile olsam. Benim de önceliklerim tabii ki şu anda zaten Leon, yani çocuğum. O da beni çok değiştirdi. Ama bir anda Çekleri de çevremde bu şekilde görünce bana da bir rahatlama, ferahlama geldi diyebilirim. Girişimcilik demişken de altıncı madde, girişimcilikle ilgili de ben kendimi burada mesela çok iyi hissettim ve hissediyorum. Çünkü en başından beri bir startup bir firmayken bile bundan on sene önce bizim sadece Çek Türk projemiz yok. Bir heating table, ısıtıcı masa üretimimiz olan Galavito <laughs> var. Onu da buralara bir yerlere koyarım. Takip etmek, desteklemek isterseniz olabilirsiniz. Bizim bu inovatif teknoloji alanında projemizi bile en başından beri Çek Teknik Üniversitesi kabul edip birlikte çalışmaya başlayıp bizi inanılmaz ciddiye aldılar. Mesela bu çok hoşuma gitti. Tabii ki Türkiye ile kıyaslayamam çünkü oradaki bu teknoparkları detaylı bilmiyorum. Ama çok fazla burada hiyerarşi de olmadığı için, yani yaşa vesaire bakılmadığı için aslında olması gerektiği gibi ciddiye alıp bütün profesörler oradaki işte mühendisler, Çek Teknik Üniversitesi'nden gelenler, mentörler, herkes çok ciddiye aldı ve çok destek verdi. Ayrıca Çek hükümeti de çok destek veriyor. Avrupa Birliği fonları da var aynı şekilde. Onlardan da faydalandık başta. Bu da insanın kendine güvenini getiriyor, teşvik ediyor, motive ediyor. Bu anlamda da mesela bana Çekya aslında iyi geldi ve kendime güvenimi arttırdı iş anlamında da, yeni fikirler anlamında da, girişimcilik anlamında da. Çekya'dan bahsederken yemeklerine değinmeden olmaz. Sanmayın ki çok zengin bir mutfağı var. Tabii ki Türkiye ile kıyaslanamaz ama sadece et ve patates olmasına mecburen alıştım. Et patates, hadi patates yerine bazen knedlik denen bu haşlanmış ekmek dilimleri diyeyim. Onlara da bir şekilde alışıyorsunuz. Çeklere artık işte misafirleri çağırdıklarında hep bu et, knedlik, et, patates gibi <laughs> menülere Çok alıştım. Çok yakın bir zamanda mesela bir aile tatiline çıktık. Her şey içindeydi kaldığımız otelin. Yani üç öğün yemek içindeydi ve çok mutlu olduk. Çünkü nereye gideceğimizi bile, hangi restorana gideceğimizi bile düşünmek zorunda değildik. Bu bize cazip geldi başta. Ama sonra her öğünde tahmin edersiniz ki <laughs> patates, et olduğu için gerçekten içimiz kurudu. Prag'da evimize döndüğümüzde yani yoğurt ve salataya hızlı bir geçiş yaptık <laughs> ve kendimizi biraz arındırdık diyebilirim. Çok nadiren böyle yanına lahana falan koyuyorlar ama özetle yani Çeklerin bu, bu şekilde bir mutfağı olmasına mecburen alıştım. Festivallerde vesairede genelde sosis falan oluyor. Bir yerde de toplanacaklarsa işte pomazanka denen ekmeğin üzerine sürülecek soslardan hazırlıyorlar. Hlebiçek hazırlıyorlar yine ekmek üstü açık sandviç gibi düşünebilirsiniz. Üstünde jambon, krem peynir gibi şeylerin olduğu, peynir gibi şeylerin olduğu ekmek aslında yine kuru yani özetle. Hep böyle kuru kuru yemeğe alışıyorsunuz. Kamplarda falan da hep sosis kızartıp yiyorlar mesela. Kimse de içimiz kurudu diye şikayet etmiyor galiba biz Türklerden başka. Ve yine Çekya demişken tabii ki Çekya'nın soğuklarından da bahsetmeden olmaz bence. Bu da zaten sekizinci madde. Ve aslında İstanbul'dan geldiğim için ben biraz fark görüyorum ya da İzmir'den gelen arkadaşlarım biraz farklı görüyor. Ama Ankara ve Eskişehir gibi şehirlerden gelen, yani karasal iklimden gelen arkadaşlar Prag için aynı olduğunu söylüyorlar. Nasıl değiştirdi bu beni? İşte Siri bugün hava nasıl diyorum. Ee, Siri bana diyor ki mesela on beş derece. Oo diyorum Milan'a, bahar geldi, mükemmel. Hemen dışarı çıkıyoruz. Hatta Leon'u bile e, zaten eksilerde falan hep dışarı çıkarıyoruz. Bu burada çok normal yani. Yılın her günü dışarıdayız Leon'la. E, süresi değişebiliyor tabii ki ne kadar dışarıda kaldığımızın. E, böyle beş altı dereceyi falan geçtiği zaman bile <laughs> diyorum ki o Leon hava süper şu an, hemen kum parkına, oyun parkına gidiyoruz ve orada oynamaya çıkıyoruz saatlerce. Bu şekilde benim bakış açımı değiştirdi soğuğa karşı. Hatta o kadar alıştım ki galiba e, Türkiye'de bazen otuz derecenin üstünde işte İstanbul'da yazın bana çok sıcak gelmeye başladı. Bilmiyorum insanın bünyesi bu kadar çabuk alışabiliyor mu birkaç yıl içinde ama buradaki soğuklara alıştıktan sonra e, belki de Türkiye bana biraz fazla sıcak gelebiliyor yazları. Adapte olabiliyorsunuz yani nasıl giyindiğinizle alakalı, çok klişe ama burada ona göre tabii ki çok daha kalın montlar edindim, çok daha kalın atkılar vesaire, işte yün çoraplar falan ve bir şekilde soğuğa karşı korunmayı, onunla yaşamayı da öğrendim. Soğukta da dışarıda aktivite yapılabilir, durulabilir, çocuk çıkarılabilir dışarıya, dışarıda yürüyüş yapılabilir, arkadaşlarla bile kışın dışarıda parkta vesaire buluşulabilir gibi. Yine bak benim bakış açımı değiştiren maddelerden biri. Gelelim dokuzuncu maddeye. Şimdi Çekya'ya bir geldiğiniz zaman zaten etrafta Çekleri, lokalleri ama gördükten sonra ne kadar rahat bir stilleri olduğunu diyeyim çok kibar şekilde. Bazen inanılmaz bakımsız olduklarını, hatta ben kimin bazen Prag'da en azından evsiz olduğunu, kimin olmadığını ayırt edemiyorum.
Lavito ısıtıcı masalarımız için fuara katıldığımızda şunu görüyorum ki mesela bazen biri geliyor, bir adam üzerinde çok salaş, yani altında sandaletler vesaire ve o adamın bir firmanın C E O'su olduğunu öğrenebiliyorum ve çok şaşırıyordum buna başta ama sonra benim bakış açım da değişti. İnsanlar kıyafetten çok gerçekten kafanın içindekine önem veriyorlar. Zihninin içindekine, fikirlerine, yaptığın işe. Buna şunu da örnek verebilirim. Çekya'daki firmalarda görüyorsunuzdur ki çorap üstü böyle terliklerle, sabolarla çok fazla çalışanlar var. Postanelerde vesairede yaptığınız işe bakılıyor. Türkiye'de mesela beni topuklu giymeye zorunlu bırakıyorlardı ve bu bana çok zor geliyordu. E, halbuki ona verilecek e, önem yapılan işlere verilse bilmiyorum daha farklı olabilir diye düşünüyorum. E burada tamamen performansa bakılıyor. Mutluluğuna, rahatlığına önem veriyor herkes. Kişisel fikrim de şu, herkes biraz da olsa kendine bence bakmalı, dikkat etmeli. En azından e, evsiz gibi olmasalar yeter bana. Ona hala alışamamış olabilirim. Ve son maddeye geldik, onuncu madde. Yine bu dokuzuncu maddeyle bağlantılı. Aslında Çekler dediğim gibi kıyafete çok daha az önem verdikleri için, kendilerini başka şekillerde ifade de edebildikleri için diyeyim genellikle daha az bence alışveriş yapıyorlar. Daha az alışveriş çılgınlığı var. Yani Türkiye gibi değil kesinlikle. Bu yüzden de zaten ikinci el mağazaları çokça popüler. Çocuklar, bebekler için de, yetişkinler için de. Aslında bu çok güzel bir şey çevre için de. Çünkü biliyorsunuz ki son yıllarda aslında büyük firmalar da çevre dostu ürünler üretmeye başlıyorlar. Çevre dostu materyaller ya da geri dönüşümlü materyaller kullanıyorlar. Ama Çekya'da bu uzun süredir var. Yani biraz daha yavaş tüketim var <laughs> bence burada. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şu çok hoşuma gitti tabii ki. Leon, yani çocuğumuz doğduktan sonra Çek arkadaşlarımdan bana eşyalar geldi. Koli koli, aklınıza gelebilecek her şey, kıyafetler vesaire dahil. Bu da benim çok hoşuma gitti. Herkes birbirine tabii ki temiz kullandığı, iyi durumda olan eşyalarını veriyor, bebek eşyalarını ve sonra da ben onları bir başkasına veriyorum. Böylece kendi içimizde bunlar kullanılmış, değerlendirilmiş oluyor. Her şeyi sıfırdan yeniden almaktansa. Bu benim her zaman çok hoşuma gidiyor Çeklerin bu bakış açısı ve buna ben de çokça alıştım. Türkiye'de mesela ikinci el vesaire hiç kullanmazdım. Burada bakış açım değişti ve ikinci el şeyler hem kendim için kullanabiliyorum, hem çocuğum için kullanabiliyorum ve kendimiz de temiz bıraktığımız eşyaları iyi kullandıklarımızda başka arkadaşlarımıza e, veriyoruz. Bu şekilde dönüyor. Hatta yakın zamanda ben işte dolabımı bir elediğim zaman diyeyim eşyalarımı iyi durumdakilerin bir kısmını satmaya karar verdim. Yine değerlendirilmesi için çok cüzi fiyatlara. Kalan kısımlarını da eve gelen arkadaşlarıma sundum. Bazıları sevdikleri parçaları aldı. <laughs> Çok hoşlarına gitti. Çünkü hatta bir arkadaşım dedi ki gerçekten yeniden bir kıyafet almış gibi sıfırdan o şekilde tatmin oldum dedi bana. Yine bir Çek arkadaşıma gittiğimiz zaman aynı şekilde o bize böyle bir sepete eşyalarını ayırmıştı ve kızlar buradan almak istedikleriniz varsa alabilirsiniz dedi. Ben de oradan bir iki parça bir şey almıştım.
Bu şekilde böyle kendi aramızda döndürmek de çok çok hoşuma gidiyor. Size bu videoda bakış açımı değiştirenler, dönüştürenlerden bahsettim. Bana iyi gelenleri anlattım. E, sizin Çekya'da yaşamla ilgili ve size iyi gelen, sizin bakış açınızı değiştiren maddeler varsa aşağıya yorum olarak her zaman bırakabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımızı takip ederek Çekya'da gezi, kültür, yaşam, Çekçe dili, Çekya'da eğitim gibi birçok konuda aslında bilgi sahibi olabilirsiniz, fikir edinebilirsiniz. Bizi Česko Turesko Instagram hesabımızdan takip etmeyi unutmayın. Facebook hesabımızı size buraya bir yerlere bırakırım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka video çekmemizi istediğiniz konular varsa her zaman aşağıya bırakabilirsiniz. Dikkate almaya çalışıyoruz ve daha çok video çekmek için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Aklımızda çok farklı video fikirleri var. Çok yakında yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.